Abim sen konuştuğunu konuştun, bırak, gerek yok. Gerek yok.
Ya işte bunlar ucuz kahraman.
Bırak. Tamam. Tamam, gerek yok. Ama gerek yok.
Bunlar
Gerek yok.
Ya sen doğruları söyledin,
kimliksiz.
Ama
o yanlış anladı.
Bunlar kimliksiz.
o o yanlış anladığı için.
Ucuz kahraman.
Öyle değil deme, öyle deme de.
Yanlış anladığı için.
Bunlar on iki Eylül'de de Türkleri öldürdüler, kahraman oldular. Vatansız bu ibneler.
Değil değil, o, o da.
Bak git araştır, Türk bile değil.
Neyse, çok hakaret ve küfür etmeden
Bak iyi dinle dayı.
Ya babacığım
yani siz sakince, he, sakince.
Yanlış anlamasını anladı da o da hemen do- dondan çıkar gibi, dondan çıkar gibi çıktı.
Konuşarak, konuşarak anlatacağız derdimizi.
Ne?
bak.
Yani.
Seni yanlış anladı o. Hiç an, dinlemedi seni.
O yanlış anladı.
Beni zaten doğru anlamasını beklemiyorum. Vatan haini ibne işte. Kimliksiz, kişiliksiz.
Değil değil. O da vatanını seven biri ki öyle karşı geldi.
Vatan sevemez onlar. Onlar bu ülkeye vatansız geldiler.
Neyse, tamam.
Şimdi Suriyeliler gibi.
Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Kelimeyi yanlış anladı.
O uluyarak Türk. Onlar vatansız uluyor, Türk oluyor. Türk ol doğacaksın anandan babandan lan. Uluyarak Türk olmak da neymiş öyle? Şimdi sor, sor.
Neyse, tamam, tamam. Ama yani biz genel durumları soruyoruz. Yani böyle gerilmeye, birbirimize hakaret etmeye, kavga etmeye gerek yok.
E tamam. Edeceğiz tabii. Etmeliyiz.
Yani sen öyle inanırsın, o öyle inanır. Anlatabildim mi?
Ya etmeliyiz babacığım.
Yani tutup da tutup da ondan sonra e, tersolog ol da bu kadar tersolog olma yani.
Sor. Sen sorunu sor. Sorunu sor, cevaplayayım. Aşırı ters olalım.
Aşırı tersolog olma yani.
Eyvallah.
Yani biraz sakin, sakin, sakin sakin mesele.
Sor. Sor abi. Ya dünyanın en çok gülen adamıyım ben.
Abi bak, sakin sakin ülkemizin meselelerini konuşacağız.
Ülkemizin meselesi çok güzel.
Herkes aynı düşünmek zorunda değil.
Değil.
Herkes aynı inanmak zorunda değil.
Değil.
Herkes aynı kişiyi desteklemek zorunda değil. Öyle mi?
Tamam. Evet.
Oturacağız, masaya yatıracağız, konuşacağız abi.
Buyur abi.
Demokrasi bu değil mi abi?
Bak benim adım Fikri, soyadım var. Sor.
Tamam, fikrim var.
Sorunu sor.
Evet, evet abi.
Sor abi.
Memleketin genel umumi durumu soruyoruz abi.
Çok güzel abi.
Ekonomiyi soruyoruz.
Çok güzel abi.
Enflasyon oranları, çarşı pazar nasıl abi?
Çok iyi abi. TÜİK ne diyor enflasyon?
Hı?
TÜİK ne diyor?
Yüzde altmış küsür diyor.
Az diyor abi. Yani fazla diyor.
Fazla diyor.
E, vatandaş huzurlu abi, mutlu abi. Bak bir daha istatistik veriyi söyleyeyim sana. Nüfusuna oranla dünyada en çok depresif ilaç kullanan toplumuz. Depresif ilaçtan ne anlıyorsun?
Depresyon ilacı.
Bir adım sonrası tımarhane beyefendi.
Bir arkadaş geçen gün, genç bir arkadaş şöyle bir şey dedi. Şehrin dedi suyuna dedi antidepresan dökmek lazım dedi.
Doğru.
Ne anlama geliyor bu? O senden daha da ters olan.
Çekmemiz lazım. Eyvallah.
Dedi ki herkesin dedi psikolojisi bozuldu.
E, toplumun bozuk zaten.
Şehir suyuna dedi antidepresan koymak lazım dedi.
Bak beyefendi şunu tekrarlayayım ben. Nüfusuna oranla dünyada en çok depresif ilaç kullanan toplumuz. Yani
İstatistiki bir rakam bu yani. Evet.
evet lütfen bakın lütfen, gerçek öyle. Hazreti Google'a sor abi. Hazreti Google sana bütün realiteyi, gerçeği gösteriyor abi.
Yani hepimiz deli adayıyız. Ben, sen, o, onlar hepimiz yani.
Ama ama benim duyduğum şöyle bir şey var.
Depresif ilaç kullanıyoruz beyim.
Psikologlara gerçek hastalar gitmezlermiş. Gerçek hastaların hasta ettikleri insanlar giderlermiş psikologlara.
Eyvallah. Bak ben iki, iki yıl psikoloji okudum.
Doğru mu?
Bölüm tercihi yapacaktım. Vazgeçtim. Delilerle uğraşmak istemedim. Tımarhanedeki yapan, yatan delilerin hepsi kendisi hariç herkesin deli olduğunu düşünürler. Ama realite şu, kendisinin tımarhanelik deli olduğudur. Realiteye bakacağız.
Evet.
Tımarhanedeki deli herkesi deli görebilir. Gayet normal. Ama gerçek ne? Kendisinin deli olduğu, tımarhanede olduğu. Neyi tartışıyoruz abi?
Evet.
Bitti.
Hani yıllar önce bir Elazığ'da ceza şey akıl hastanesinin hastalar kaçmışlar. altı yüz tane hasta kaçmış. Başhekim demiş ben onları getiririm. Çıkmış çuf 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 lokomotif olmuş. Peşine takılmışlar bu akıl hastanesinden kaçan hastalar. Hastaneye geldiklerinde altı yüz elli kişi çıkmış.
Mesele bu abi. Güzel bir örnek.
Yani içimizde yani bir sürü psikolojisi bozulmuş insan mı var yani?
Babacığım. Güzel bir örnek ama var ya, lütfen rica ediyorum. Ya var abi. Sen görmüyor musun? Çevrene bakmıyor musun abi? Ben de öyle, o da öyle, hepimiz öyle yani.
İşte biz mesela neden medeni bir toplum olarak şimdi mikrofonu aldık burada konuşuyoruz.
Olamayız.
Neden biz medenice konuşamıyoruz?
Abi bak, ben Alman'ı, İngiliz'i, Fransız, Hollandalı'yı tanıyorum. Yani gelişimini tamamlamış toplumları tanıyorum. İşlerinde bulundum. Evlendim, kadınlarım oldu, çocuklarım oldu. İslam engel abi. Toplumların gelişmesine İslam engel. Şu İslam'ın olduğu toplumlara bir bakın kardeş. Bir bak abi, Müslümanlara bir bak abi. Başkasını niye tartışıyorsun abi sen? Niye tartışıyorsun abi? İslam'a bir bak abi. Nerede İslam orada zulüm, haksızlık, gözyaşı.
İşte o İslam'da mı yoksa o İslam'ı uyguladığını söyleyen kişi, kişilerde mi?
İslam'da abi. Beyefendi İslam'da. Bak beni kişi mişi ilgilendirmiyor ha.
Yani sen o zaman İslam'a inancın yok senin.
Ya yok tabii ki. Niye olsun abi? İslam'ın durumuna bak abi. Neyine inanayım ben senin abi? Yalanla dolanla mı abi? Beni neyine kandırıyorsun ya? Huriyle melekle mi lan? Bırakın bu yalanları. Realist olun ya. Ya beyefendi sen kendine dürüst olabiliyor musun?
Sen ateist misin?
Sana ne?
Soru soruyorum.
Sana ne?
Hayır hayır dedin ya İslam'ı kabul etmediğine göre farklı bir dinden misin?
Ya sana etmiyorum. Sana ne? Ya sana ne benim dinimle?
Sordum, ister cevap verirsin ister vermezsin yani.
Ya beyefendi bak bak işte.
Aa, soru soruyorum.
Senin dinin, bak senin dinin beni ilgilendirmiyor, tamam mı?
Tamam.
Benim dinim de seni ilgilendirmesin.
Din olarak sormadım, inanç olarak sordum.
İnanç olarak sana ne abi?
İnanç olarak sordum. Soru soruyorum abi.
He ben aşırı Müslüman, radikal Müslümanım beyefendi.
Be bak. Nasıl radikal Müslümansın?
Ya bak işte bir şeyin ifadesi değil bu.
Birbirimizi kandırmayalım.
Şimdi abim bak ben sorumu ben soru sor anladım zaten.
Ben Müslüman değilim beyefendi.
Onu söylemenden zaten anladım da senin ikrar etmeni istedim ben.
Ha, değilim. Ha, e, tamam. E.
Şimdi ben sorumu sorarım. Sen ister cevap verirsin, ister vermezsin.
Ya bak işte, bak bak sen sorunu da bilmiyorsun, cevabı da bilmiyorsun.
Vermek zorunda değilsin.
Basitleştirmişsiniz her şeyi.
Hı.
Şu gözünü aç bir dünyaya bak ya.
Ama insanlar öğrenmek istiyor. Ben kendim için sormuyorum.
Neyi? Tamam, insan neyi öğren?
Halk için soruyorum.
Ya sen halkın neresi?
Ben sana dedim ki bu efendim yanlışlar İslam'dan mı kaynaklanıyor? İslam'ı temsil eden insanlardan mı? İslam'ın kendi, kendi kendisinden dedin.
Hepinizden kardeşim. Hepinizden.
E tamam.
İslam mısın eşittir.
Sen böyle, böyle inanıyorsun.
Saçmasın ya, saçmalık ya.
Senin inancın bu. Kur'an'a inanmıyorsun.
İnanmıyorum beyefendi.
E tamam yani.
İnanmıyorum ya.
Tamam eyvallah. Sıkıntı yok.
Çünkü niye biliyor musun bak.
Allah sana müsaade etmiş, inanmama özgürlüğünü vermiş. Sen de inanmama özgürlüğünü kullanıyorsun.
Bak bak. Bak beyefendi. Allah herkesin ha.
Hı?
Allah herkesin.
E tamam herkesin.
Allah yeryüzünün ya.
Eyvallah tamam.
Allah alet etmeyin. Allah en çok Müslümanlar alet ediyor kendine. Allah da bütün zevali Müslümanlara veriyor. Niye? Çünkü Allah'ı aldatıyorlar. Yaşar Nuri Öztürk okudun mu sen?
Okudum.
Ne diyor?
Ne diyor?
Allah ile aldatanlara dikkat edin diyor.
Evet.
İnsanı Allah ile aldatmayın. Allah da bütün zulmü Müslümanlara veriyor. Niye? Çünkü diyor insanı benimle aldatıyorsunuz. Bak İslam coğrafyasına Allah onlara zeval de bonkör. Hiç esirgemiyor. Her türlü veriyor. Niye? Çünkü Allah'ı aldatıyorlar. seksen yaşındaki adam sekiz yaşındaki kız çocukla nikahlanıyor lan. Bir de Müslümanım diyorsunuz. Utanmadan konuşuyorsunuz. yetmiş yaşındaki adam erkek çocukla bilmem neler yapıyor lan. Utanmıyor musunuz lan? Sizin Kur'an'ınızın neresinde bu yazıyor? Sizin Kur'an'ınız değişik oğlum. Saçma sapan uydurmacık lan.
İşte Kur'an'da var mı bu?
Bak beyefendi, Afgan'ın Kur'an'ında var.
Hı. Afgan'ın Kur'an'ında var.
Var. Ben bak bak ben görev yaptım oralarda beyefendi.
Farklı, farklı farklı Kur'an mı var? İşte farklı farklı Kur'an mı var işte?
Var.
Nasıl yani mesela?
Türk biz bizim Kur'an'da yok.
Yoksa hurafeler mi var?
Hurefe değil, onlarda var kardeşim. Git Afgan'ı gör, git Arap'ı gör, git Fars'ı gör, git hepsini gör ya. Git Pakistanlı'yı gör ya. Dinden nefret edersiniz lan Kur'an'dan.
İşte bir kısım böyle dini argümanları eline geçirip de kullanıp da İslam'ı, Kur'an'ı yanlış gösteren insanlar olmuyorlar mı bunlar?
Peki o zaman o zaman tamam.
Kullanıyorlar, Allah ile aldatıyorlar dedin ya.
Ben yine tavsiye edeyim.
Dedin ya.
Yaşar Nuri Öztürk'ü okuyun.
Evet okudum ben.
Bunlar şeytanın çocukları. Şeytan namaz kılabilir, sakal bırakabilir, cübbe takabilir. Bunlar şeytanla, şeytanın çocukları. Bunlar Allah'ın zıttı. Ama Kur'an okuyor, namaz kılıyor, ibadet yapıyor. Siktirin lan. Şeytanla farkınız ne oğlum? Çocuğa tecavüz eden siz. Irza tecavüz eden siz. Hak yiyen siz. Adaletsiz siz. Hukuksuz siz. Lan Allah'ın ağrına giden her şey sizde. Her şey onlarda.
Sen gördün mü?
Her şey onlarda.
Sen gördün mü tecavüz ettiği zaman?
Bu ne diyor ya?
Yanında mıydı? Buyur deme, yanında mıydı? Gördün mü? Gördün mü?
Git ilaçlarını al git.
Gördün mü? Sen,
La git tedavi ol, ilaçlarını al.
sen gözünden gördün mü? Yanında mıydı?
Git tedavi ol, ilaçlarını al.
Ya bırak Allah'ını seversen. Sen kendi kafa binmişsin lan.
Ruh hastası.
Neyse tamam tamam. Tamam tamam.
Terbiyesizleşme bak. Sabrın sınırı var ha.
Tamam.
Gel gel bu tarafa gel.
Neye gel lan?
Ulan
Neye gel oğlum?
Oo olmaz olmaz.
Terbiyesizleşme.
emmi.
elli sefer Kur'an'a laf söylüyorsun lan burada.
Lan oğlum.
Kur'an'a laf söyleyemezsin oğlum sen burada. Kur'an'a laf söyleyemezsin bak.
Ruh hastası mısın lan?
Kur'an... Ne?
Sen ruh hastası mısın?
Sensin lan ruh hastası.
Ben ne diyorum?
Terbiyesiz herif.
Yok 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 tamam.
Kur'an'a laf söylüyorsun lan burada.
Tamam tamam.
Tutuş. Ha küfür etme.
La yürü git sen.
Küfür etme lan. Küfür etme.
Tamam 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 tamam.
Terbiyesize bak ya.
Tamam tamam. Tamam. Tamam.
Terbiyesizleşme. Yeter be. Dilenci senin babandır lan. Lan küfür etme oğlum. Küfür etme. Küfür etme, kafanı gözünü kırarım burada senin ha.
Tamam tamam.
Küfür etme bak. Ben ona benzemem ha. Ben ona benzemem ha. Küfür etme.
Tamam tamam tamam.
Yoksa kallar çocuğuna tecavüz etmiş. Yalanını yiyeyim senin be. Yalanını yiyeyim senin be. Gördün mü oğlum gözünle? Gördün mü? Gözünden gördün mü? Sen gördün mü gözünle? He?
Yok yok kapatamayız. Emniyet yasak, kapatamayız.
Gördün mü lan gözünle? Terbiyesiz herif. İnkarcı. Bu ülkeyi bu hale getiren sizlersiniz lan, yeter ya.
Tamam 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 tamam.
Dinden devlet, siz dinden ne istiyorsunuz oğlum?
Tamam tamam.
Kur'an'dan ne istiyorsun sen? Kur'an'a laf söylüyorsun.
Tamam tamam.
Kur'an'a sahtekar diyor lan, şuna bak ya. Bu nefeymiş.